Sevgili dostlar ve çok kıymetli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şırdancı Cumali'nin karşısında şöyle çok güzel, minik, şirin bir tezgaha geldim. Ustam sucuk ekmek ve köfte yapıyor. Şimdi içeride detayları, videomuzun ilerleyen kısımlarında detayları görelim. O zaman buyurun efendim. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyi misin?
Allah razı olsun abi, siz nasılsınız inşallah iyisiniz.
İyiyim, teşekkürler. İyiyim ben de.
Başım gözüm üstüne abi.
Tezgahın çok güzel maşallah. Pırıl pırıl, tertemiz.
Allah razı olsun. Sizin için yaptık abi.
<laughs> Yenisin galiba. Ben çünkü daha önce seni burada görmüyordum.
Evet abi. Bugün hemen 32 gündür açmışım. Çok şükür insanlardan ilgi görüyorum.
Çok güzel. Geçen ben buradan bir dolaşırken gördüm.
Allah razı olsun.
Birkaç araba durdu zaten burada.
Evet evet. Sucuğumuzun tadına da baktırayım abi size.
Bir bakalım. Pandemi de girdi. Bir planın vardır mutlaka.
Vallahi bir tek planımız Allah bize rahmet yağdırsın. Başka bir dileğimiz yok çünkü.
Şimdi sen burada sucuk ekmek yapıyorsun.
Evet abi.
Köfte de yapıyorsun ama köften yok şu an.
Şu an daha başlamadık. Onu da el yapımı, kendi yapımız.
Başlamadı. Onu da bekliyoruz.
Evet. Köftemizi de inşallah bir gün kısmet olursa tatmanızı isterim.
İnşallah. Sucuğunuz hadırlı sucuğu mu?
Hadırlı sucuğu abi.
Ha. Kadirli sucuğu değil.
Değil abi.
Ha.
Hadırlı.
Bunun özelliği ne? Kadirli sucuğun.
Abi özelliği şimdi bizim Hadırlı insanları dişi et yemezler. Onlar daha temiz birazcık. Ben Kadirlileri kötülemiyorum, yanlış anlamayın.
Hı.
Mesela bunlar bayanlar yapıyor.
Evet.
Onları görüyorum mesela insanlar çünkü dişi hayvan yemiyorlar abi Hadırlı insanları. O yüzden kötü bir şey yapmazlar.
Dana mı? Kuzu mu?
Dana.
Dana eti.
Evet. Sucuğumuz kalitelidir. Tadına da baktırayım abi size hemen.
Abi. Kardeşim. Ha, tamam.
Hemen bir tane soğan. Hemen bir tane soğan.
Şimdi burası ne mahallesi oluyor?
Burası Adana Kop. Gürsel Paşa'ya bağlı abi.
Evet. Biz Şırdancı Cumali var. Herkesin bildiği. Onun karşı tarafındasın.
Evet abi, şok önündeyim.
Tamamdır.
Arkamızda şok var görüyorsunuz.
Zaten açıklamalar kısmına da senin bulunduğun bölgenin konumunu bırakacağım.
Teşekkür ederim abi.
Paket servis vermek isteyenler de telefon numaranı da bırakırım. Şimdi domates.
Bir de soğan.
Hı, evet.
Normalde köftede maydanoz da kullanıyoruz. Köftemiz olmadığı için sucukta süt geliyor abi maydanoz.
Evet. Şimdi bu ekmek yarım ekmek de değil, tüm ekmek de değil.
Süt ekmeğini de yapıyoruz abi.
Hı.
İsteyen olursa bazen somun ekmek alıyorum. Bir de ekmek gece bulamadığımız için isteğe göre müşterileri kırmamaya çalışıyorum.
Baharatı falan nasıl? Yani
Abi onlar kendini ayarlıyor. Mesela benim şu anki sucuk aldığım yer hemen hemen 40 senelik sucukçular.
evet.
Kasap sucukların, kendileri kasapları var.
Çayınız da var burada. İkram ediyorsunuz yemekten sonra.
Evet, çayımızı da ikram ediyoruz, evet.
Evet.
Közde çay yapıyoruz.
Maşallah tezgahında pırıl pırıl.
Allah razı olsun abi.
Tebrik ediyorum, kutluyorum seni ustam.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim abi.
Eldiven takmışsın. Maske de var.
Evet abi.
Hep böyle oldu. Daha önce ne iş yaptın?
Daha önce abi bizim aslı mesleğimiz çiftçilik.
Çiftçilik.
Evet. Bunu çiftçilikten artık sıkıldık. Ne gecemiz var ne gündüzümüz var. Yani yorulduk artık. Gene bizim ailemiz mesela bizim sülalede genellikle hepsi çiftçi.
Evet.
Halde dükkanları var. Komisyonerleri falan.
Adana'da mı yapıyordunuz çiftçiliği?
Adana'da.
Evet.
Mesela Konya'da yazın domates ekerler. Yazın orası daha serin ya abi.
Evet.
Güneş yakmıyor. Kışın burada yeşillik işi yapıyorlar. Hatay'dan yeşillik getiriyorlar yine.
Adana zaten biliyorsun sokak lezzetlerinin cenneti. Ana vatanı.
Evet evet. Aynen abi.
İnsanlar da zaten ağzının tadını biliyor Adana'da.
Evet abi.
Eğer lezzetli bir şey olmasa kimse gelmez.
Aynen abi.
Doğru mu?
Aynen. Ben para veriyorum diyor.
Demek ki sen burada bir aydır açıksın.
Aynen bir aydır açık. Çok ilgi görüyorum. Allah hepsinden razı olsun.
Aynen.
Sizden de razı olsun.
Vallahi tebrik ediyorum usta seni.
Allah razı olsun abi.
Şimdi tadına da bakacağım.
Biz normalde hani domatesi söğüş de yapıp içine katabiliriz.
Evet.
Biz buna tablacı salatası diyoruz. Soğan, evet, soğan bütünlü olmuyor, mide yakmıyor.
Nasıl biliyorsan öyle. Evet.
Normalde mesela insanlarımız şikayet ediyor soğandan falan, ben soğan yemem diyor. Ama soğan halbuki tam mevsimi abi. Soğan, sarımsağın mevsimi. Bol bol yiyeceksin, virüs içinde.
Şimdi evet. Bir de fiyatını alalım. Bu ekmek ne kadar?
12,5.
12,5 lira. Yanında içecek var mı?
Evet abi.
Ayran içsem
İçinde ayran var. Büyük ayran veriyoruz 15 lira.
15 liraya karnımızı doyurup gidebiliriz yani burada.
Evet. Aynen. Çay içmek isteyen oluyor, çay veriyoruz.
Ekmeği de ısıtıyorsun en son.
Aynen abi. İyicene kızartıyor.
Gerçekten pırıl pırıl tezgahın. Hep böyle ol.
Allah razı olsun abi.
Uzaktan da dikkat çekiyor zaten. Renk olarak böyle güzelliği, temizliği.
Değil mi abi? Vallahi abi çok para verdim ya.
Sağ olsun çarşıda kazancılarda yaptırdım. Günelli Metal.
Hı hı.
Gerçekten işlerini severek yapıyorlar. Yani hem de çok.
Tezgahını da sürekli temiz tut. Bak tertemiz şu an.
Aynen abi. Aynen abi. Abi zaten yemek dedim mi temizlik olmalı lazım.
Aynen.
Bugün adam geldiği zaman mesela orası kötü, bura kirli, bura pis. Şimdi buranın içine bir şey diyemem çünkü közdür, mözdür. Ama dışına elimden geldiği kadar özen gösteriyorum.
Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Hemen abi. Şöyle böleyim abi isterseniz.
Ayran el yapımı mı yoksa şey mi?
Ya da şöyle böleyim.
Hazır ayran mı?
Abi hazır el yapımına daha başlamadık.
He. Valla el yapımı olursa 10 numara olur.
Çünkü aynen tanıdığım bir aile var şeyde.
Söyleyeyim ben sana. Evet.
Onlar da yine Hadırlı tarafında. Ben onlardan yoğurt alıp hazır yapmak istiyorum. Tabii tabii.
Müsaadenle bir de ayran alayım usta.
Tabii tabii hemen getireyim. Ya da bir ayran getirir misin?
Müsaadenle tadına bakıyorum. Arkadaşlar. Geldik en heyecanlı ana. Tadım zamanına. Tadına bakıyorum.
Normalde kağıda sarmam lazımdı.
Ver bir tane kağıt. Vallahi 10 numara 5 yıldız. Herkese tavsiye ediyorum. Notunuzu alın. Burayı bulun arkadaşlar. Harika.
Elim biraz yandı. Böyle sen aç. Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun. Şöyle koyayım masaya. Bir ısırık daha alacağım. İlk ısırdığımda bir acı geldi böyle. Sonra damağım alıştı. Zaten Adana'da herkes acı yiyor zaten. O yüzden sıkıntı yok. Benim için de sıkıntı yok. Ama şu an damağım alıştı. Tadı gerçekten çok güzel. Dana etim demiştim hocam.
Evet abi.
Dana etinden. Sucuk zaten en güzel dana etinden olur.
Aynen abi.
Koyun çok yağlı kaçar.
Evet abi.
Baharatları da 10 numara. Çok güzel. Allah eline sağlık. Tebrik ediyorum usta seni.
Afiyet olsun abi. Başım üstüne abi.
Hayırlı işler diliyorum.
Allah razı olsun.
<laughs> Bol kazançlar diliyorum sana.
Teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Sevgili dostlar ve çok kıymetli arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tür güzel videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Herkese hoşça kalın diyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Açıkçası Abi bu dünyada mebal var. Mebal diye bir şey.
Kesinlikle haklısın usta.
Abi sucuğu çok güzel ya. Ben Adana'da çok taksi şoförüyüm.
He.
Her tarafta gezerim, tozarım.
Bak işin ehline geldik işte.
En güzel, en güzel sucuk hadırlı sucuğudur.